Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çayınız demleninceye kadar kolay bir kahvaltılıkla geldim videoma. Ne yapıyorum? Çok eskilerden kayınvalidemin bir tarifi bu. Çökelek karıştırması. Rahmetli kayınpederim de çok severdi. Mekan cennet olsun. Bunu yapmak için iki tane soğanımı, orta boy küçük soğanımı doğradım. Kırmızı biber, kapya biber doğradım birer tane. Domatesimiz var. Yumurtam, işte yağım, çökeleğim. Yağımı şöyle yarım çay bardağı yağ, zeytinyağımı döküyorum. Tavamı ocağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, kavrulmaya bıraktım. Bir gün çok eskilerden, yani seneler önce, o zaman 18 yaşlarındayım, yeni evliyiz. Kayınpederim dedi ki kayınvalideme, bugün çökelek karıştırması yap yiyelim dedi. Ben de çok merak ettim, ne ki acaba bu çökelek karıştırması diye. İşte kayınvalidem bana soğanını doğrattı, biber doğra kızım dedi. İşte ince ince soğan doğra dedi. Doğradık ama gerçekten çok da hoşuma gitti. İlk defa görmüştüm o zaman. Başka yörelerde ne deniyor bilmiyorum bunun ismini ama biz çökelek karıştırması, kavurması olarak biliyoruz. Şimdi yaparken aklıma geldi, sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Gerçekten hem protein değeri yüksek oluyor, çökelek içine yumurtası giriyor. Hem de lezzetli oluyor. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Şimdi soğanlarımızı kavurmaya bıraktık. Kavruldukça sırasıyla aşama aşama görelim. Kavrulan soğanların üzerine iki tane domatesi el blenderından geçirdim. Onu ilk ediyorum arkadaşlar. Pardon. Eğer elinizin altında domates yoksa yazdan yapmış olduğunuz domates soslarından da kullanabilirsiniz. O da yoksa salça kullanabilirsiniz.
Evet, domatesimiz de kavruldu soğanlarımızla birlikte. Burada bir çay kaşığı kırmızı biber, kimyon, karabiber pardon, tuzum atıyorum, ilave ediyorum. Burada da bir tutam şöyle maydanozum var. Onu ilave ediyorum arkadaşlar. Bunları da şöyle biraz karıştırıyorum. İçerisine çökeleğimi ilave ediyorum. Güzelce karıştırıp biraz da çökelekle birlikte pişmesini sağlıyorum. Şöyle fazla değil, hemen 2-3 dakika. Kavrulan çökeleğimin üzerine 2 tane yumurtamı kırıyorum. Ben biraz böyle dağıtarak seviyorum arkadaşlar. Siz bütün bütün olarak da pişirebilirsiniz. Yumurta miktarını da fazlalaştırabilirsiniz. Yumurtalarımızın pişmesi için kapağını kapatıyorum. Piştikten sonra servise hazır. Evet arkadaşlar, bakın yumurtalar da gayet güzel pişti. Şimdi servis tabağımıza alalım. Evet arkadaşlar, servis tabağımızı aldık. Çökelek karıştırmamızı veya kavurmamızı diyelim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Rabbime emanet olun.